Merhabalar, Kemal Öğretmen siz misiniz?
Evet, buyurun.
Ben Müslüm'ün babasıyım. Bu da annesi.
Ben de sizinle konuşmak istiyorum.
Tesadüf olmuş demek.
Hayatta bazen tesadüf diye bir şey yoktur beyefendi.
Siz bizimle ne konuşacaktınız merak ettim doğrusu.
Bazı şeyleri merak etmekte fazla geç kalmadınız mı?
Ne demek istiyorsunuz?
Müslüm'ün bu çığlığını hiç duymadınız mı?
Ne çığlığı hocam, 12 haylazlıktan başka bir şey değil. Tek çözüm biraz gözünü korkutmak.
Tamam yeter. Sizin babanız size şiddet uygulayarak gitti. Şu anda buralara gelmenizin de en büyük sebebi bu değil mi? Allah aşkına! Nerelere gelmişsiniz? Bir dönüp bakın arkanıza.
Siz ne biliyorsunuz ki hocam?
Onu en iyi ben anlıyorum. Çünkü ben de öyleydim.
Peki nasıl iyileştiniz?
Bir kardelen olduğumu öğretmenim fark etmişti.
Kardelen mi?
Baba! Baba! Ben öldüm. Her geçen çevremdeki insanlar üzerime bir çörek toprak attı. Ve her geçen gün birazcık daha öldüm.
Müslüm.
Ben artık toprak altında kalmak istemiyorum. Kardelen olup güneşi görmek istiyorum. Her ne pahasına olursa olsun öleceğimi bilsem dahi kardelen olup öğretmenlerin elinden tutup güneşi elini istiyorum.
Kar altında kalmayacaksın artık.
Beni duyuyor musunuz? Anlıyor musunuz?
En başından beri anlıyorum.